20 yılı aşkın bir geçmişi var Touareg'in. Gerçek SUV otomobiller motoru diklemesine olan, ortada bir diferansiyeli olan, yani öne arkaya güç dağılımı yaratan, ön tarafta bir tane, arka tarafta da bir tane olmak üzere 3 tane diferansiyelden oluşan ve offroad arazi kabiliyeti, yol dışı kabiliyeti çok yüksek otomobillerdir. Esas SUV'ler onlar ama biz yani otomotiv sektöründe SUV olarak adlandırıldığı için crossover adını verdiğimiz birçok ara üründe SUV olarak sizlerle beraber kolay anlaşılabilmesi için konuşuyoruz. Yani Volkswagen ürün gamında da SUV konseptine en yakın araç Touareg'tir. Touareg'in bence benim tarafımda çok önemli bir özelliği de motor sporları konusunda üzerinde çok çalışılmış bir otomobildir. Özellikle yol dışında offroad'da yapılan yarışmalar için offroad yarışlarında Paris-Dakar'ın çok önemli bir yeri vardır. 79'dan T 2007 yılına kadar Avrupa'da başladı, Afrika'da tamamlandı. Fakat 2008 yılında Moritanya etabında 4 kişinin ölümü söz konusu ve 2008 yılı pas geçildi. 2000'li yıllarda Volkswagen'in Touareg üzerinde önemli çalışmalar yaptığını görüyoruz. 5 silindirli çift turbo dizel makineye, o motora sahip olduğunu görüyoruz. Tabii ki 4 çeker, sequential sıralı, 5 ileri vites, 600 Nm gücündeydi. 9000 kilometre toplam etaba ortalama sahip olan ve yaklaşık 10 gün süren Paris-Dakar yarışını üst üste farklı pilotlarla 3 kez kazanmasını bildi. Başlangıcından bugüne kadar 1 milyon 150 bini aşkın Touareg'in satıldığını görüyoruz. Ülkemizde de 3700'den fazla satış gerçekleştirmiş olan bir otomobilden bahsediyoruz. Dolayısıyla tasarımı iyi biliniyor ama bu da 3. neslin üzerine geliştirilmiş hali diyebiliriz. Göze batmak istemeyen ancak konforu, güvenliği ve performansı bulunduran bir otomobile sahip olmak isteyen insanlar için çok özel bir seçim. Boyutlarda bir değişiklik yok. Otomobilin boyu 5 metreye yakın, 4 metre 90 santimetrelik bir toplam uzunluktan bahsediyoruz. Geniş bir otomobil, aynalar hariç 1 metre 99 santimetre, yani 2 metreye yakın bir genişliği var. Yüksekliği de 1 metre 70 santimetre, 2 metre 90 santimetrelikte bir aks mesafesi var. 20 inçlik jantlarla da çok sağlam bir duruş sergilediğini belirtmemiz lazım. Yaklaşık 2 metrelik genişliği vurgulayan çok önemli tasarım detayları var.
3 tane krom çerçeveyle boydan boya geçildiğini görüyoruz otomobilin. Ayrıca orta tarafında aydınlatmalı bant var. Volkswagen ambleminin her iki tarafından devam ediyor. Tampondan aşağı doğru indiğimizde çok daha sportif, sert hatlara sahip olduğunu belirtmemiz lazım. Her iki taraftaki hava girişi de büyütülmüş yeni Touareg'de. Kaput iki tane bıçak gibi gelen çok sert çizgilerle iç bükey sonra dış bükeye dönen çok ciddi bir renk farkı yaratacak tasarıma sahip. Konuşmamız gereken bir konuda Volkswagen ürünlerinde ilk kez gördüğümüz Matrix LED farlar. 3 gruba toplanmış her bir tarafta 38 binden fazla geliştirilmiş mikro pikselden oluşuyor. Dolayısıyla seyir sırasında karşıdan gelen araçların rahatsız olmamasını, yolu da mükemmel bir şekilde aydınlatmasını sağlıyor. Sürekli uzunlarda gidebilirsiniz. Çünkü otomatik olarak karşı tarafı algılayarak far hüzmesini ona göre ayarlama imkanına sahip. Arka stopların da L şeklindeki arka stopların da ışık bandıyla birbirine bağlandığını görüyoruz. Bu da yeni Touareg'in önemli özelliklerinden bir tanesi.